Evet dostlar, Deneyen Adam kanalındasınız. Takım arkadaşlarımızla oluşturmuş olduğumuz ve amatörce video yayınları yapmış olduğumuz bir YouTube kanalı bu kanal. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda ne var dostlar? Bu videoda yine rölelerle beraberiz. Dostlar, birçok ELO röleyi tanıttık. Türk yapımı bu röleler. Türk mühendislerin yapmış olduğu röleler. Şimdi sırada ne var dostlar? Uzaktan kumanda rölesi var. on iki volt artı, artı tetik rölesi. Dostlar, bu da güzel bir röle gerçekten. Güzel düşünülmüş, güzel tasarlanmış bir röle. Ne işe yarıyor diyeceksiniz. Enteresandır arkadaşlar bunlar. Arabanızda uzaktan kumanda varsa bu röleyi ekstra artı tetiğine bağlayıp uzaktan kumandanın başka işler yaptırabiliyorsunuz. Gelin e, firma ne demiş, neler yapılır, neler e, yapılabilir ondan bahsedelim. Dostlar, diyagramda zaten teknik bilgilerini bulmanız mevcut. Web sitesinde elo nokta com nokta tr sitesinden almış olduğunuz röleyi bulun. Ayrıntıya girin, orada diyagramları var. Teknik bilgiler kısmından bu diyagramları bulabiliyorsunuz. Terminal yapısı, boyutlar ve diyagramlar kablo kesitlerine kadar aktarıyorlar. Taşıyabileceği güç amperi arkadaşlar, çalışma voltaj aralıkları burada yazıyor. Ve ürünün mevcut detayı da var. Oradan size bir de örnekler vermiş neler yapabilirsiniz diye, güzel bir özellik. Dostlar, mevcut aracına diyor ek fonksiyon özellik eklemek isteyenlerin karşılaştıkları problemlerden bir, bir tanesi de diyor bu fonksiyonu aktive edip etmek için kullanılacak olan butonun veya anahtarın nereye ve nasıl monte edileceğidir diyor. Butonun, anahtarın kendisi, montaj şekli ve ilgili giriş çıkış kabloları genelde aracın tasarımı ile uyumlu olmamakta ve görüntü kirliliği yaratmaktadır diyor. Bu sorunu ortadan kaldırmak için üretilen ELO uzaktan kumanda rölesi aracın mevcut sistemine entegre edebilecek şekilde tasarlanmıştır. Universal olduğundan tüm uzaktan kumanda modülü olan araçlarda kullanabilirsiniz diyor. Çalışma prensibini de açıklayalım dostlar. Çalışma prensibi kullanılacak alana göre aracın ilgili hattından tetik sinyali alınır diyor. Yani uzaktan kumandanız, kumandanızdan tetik alıyor arkadaşlar bir kabloyla sadece. Biz uzaktan kumandanın kablosunu şu artı kablosu yaptık. Şimdi onunla tetikleyeceğiz. Ee, röle bu sinyali kısa sürede iki defa art arda algılarsa çıkış verir ve ilave edilen fonksiyon aktive edil, aktive, aktif edilir diyor. İlave edilen fonksiyonlar olur arkadaşlar. Onlardan bahsedelim. Çok güzel örnekler vermişler.
Gelin bir örnekten bahsedelim. Uzaktan kumanda ile bagaj kapağını açma kilidini çözme. Tetik sinyali merkezi kilit sisteminin kapılarını açma hattından alınır diyor. Uzaktan kumanda kapıları açma butonuna iki defa ard arda basıldığı zaman diyor, iki saniye içinde iki defa röle sıfır nokta beş saniye boyunca çıkış verir. Bu sayede ne yapar arkadaşlar? Kumandanızın açma butonu yok mu arkadaşlar? İki defa bastığınız zaman ard arda iki saniye içinde sizin bagajınızda da motor varsa eğer veya Elo kapı kilit motoru varsa, yoksa da Elo'dan satın alabilirsiniz. Bagajınız otomatikman açılır. Sadece buradan bir örnek vermiş. İsterseniz diyor farları kısa süreliğine yakabilirsiniz diyor. Açma veya kapatmaya bağladığınız örnek veriyorum. İki defa açmaya, iki saniye içerisinde arda arda bastığınız açma butonuna kumandadan dostlar ne yapıyor? Farlarınızı yakabiliyor, korna çaldırabiliyorsunuz, dörtlü sinyalleri çalıştırabiliyorsunuz ve birçok projede de kullanabiliyorsunuz. Daha önceki rölleri tanıtırken de size bahsettik. on iki voltla yirmi dört voltla çalışan devrelerde arkadaşlar sadece devre diye düşünmeyin. Elemanlarda bunları uygulatabilirsiniz. Gelin şimdi hep beraber bir deneme yapalım. Şimdi rölemizi bağladık. Diğer videolarda da bahsetmiştik. Karışık gözükebilir. Lütfen arkadaşlar çekinmeyin. Ya ben bunu yapamam, edemem demeyin. Bilmeyenler için söylüyoruz. Yaptıktan sonra alışacaksınız ve hepinize kolay gelecek. Kontağı bu anahtara bağladık arkadaşlar. Diyagramda zaten bahsediyor. Kontağı açtık. Araba şu an çalışır vaziyette. İsterseniz kontağı düz bağlarsınız, sürekli çalışır. Fakat bu tabi aküden de götürebilir. Bu da sizin uzaktan kumandanızın tetiği. seksen beş numaralı terminalle bağlanacak. Arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? Tetikleme yapıyor. iki saniye içinde iki defa yaptığınız zaman dostlar tetikleme yapıyor. Sadece led lambası olarak düşünmeyin. Bunun bagaj kapağı olduğunu düşünün. Elektronik bagaj kapağı. İki defa yapıyorum. Bagaj kapağını açıyor. Bagajınız açılıyor. Far olarak düşünün. İki defa yapıyorum iki saniye içinde. Farlarınızı belli bir süre. Bakın tetikliyor, yakıyor arkadaşlar. Diğer kısımlara da konulabilir. Tetiği buradan alıyorsunuz dostlar. iki saniye içinde iki defa yapıyorsunuz. sıfır beş saniyede görevini yapıyor ve işlemi bitiriyor. Dostlar artı tetiklisi var, tetiksizi var. Diyagramından bahsetmiştik. <clears throat> Sadece dediğim gibi araçta düşünmeyin. on iki voltla yirmi dört voltla çalışan diğer elemanlarda da bu işlemi yaptırabilirsiniz. Bu uzaktan kumanda rölesi vardı. Onun da tanıtımı yapmıştık. Onu da izleyebilirsiniz. Dostlar hakikaten Güzel işlemler, güzel tasarımlar yapıyorlar. Elo yapıyor, Türk malı. Hakikaten dedik yani beş altı yıl önce görüşmemiz olmuştu. Bir mal almıştık sağ olsunlar. O günden bu yana biz rölelerimizi, daha doğrusu beş yıl bir ara verdik. Bilmiyorduk ne yapılıyor, ne ediliyor diye. Şimdi bir e ticaret nokta elo nokta com nokta tr adresi açmışlar. Oradan da sipariş verebilirsiniz. Perakendeye geçmişler. Oradan da satın alabilirsiniz. Birçok rölesi de var dostlar. Tanıttık benzin pompasını, far yakma uyarı buzzer'lısını tanıttık. Ya bir arkadaşımız istekte bulunmuş. E, melodik buzzer var demiş. üç çeşit. Ondan bizde yok maalesef. Özür diliyoruz kendisinden. Olsaydı tanıtımını yapardık. Dostlar, ani fren ikaz rölesi var. Onun da tanıtımını yaptık. Videosunu izleyebilirsiniz. Su seviye ikaz rölesinin genel bir tanıtımını yapacağız. Takıp yapamayacağız çünkü işte su döpesi lazım, elektrotlar lazım dostlar. Bir anlatırız. Onu da o şekilde anlatıp geçeriz. Bir de dediğimiz gibi çok güzel bir rölesi var arkadaşlar. Bu e, marş aküsüyle ikinci aküyü ayırt eden bir röle. Örnek veriyorum, aracınıza taktığınız bir on iki volt e, altmış amper akünüz var. Bir tane daha taktığınız on iki volt işte yüz yirmi amper akü. İkisini de botla, şartelle ayırdınız. Birinci aküyü dolduruyor. Doldurduktan sonra ikinci aküye geçiyor. İkinci aküyü de doldurduktan sonra kesiyor. Tekneciler için de çok tavsiye ederiz dostlar. Hakikaten güzel bir röle. Ondan da biz sipariş ettiğimiz zaman sizlere tanıtma fırsatımız olur inşallah diyoruz. Dostlar, gördüğünüz gibi bu videoyu da bu şekilde sonlandırıyoruz. Sadece röleler hakkında, elektronik, elektronik, otomobil aksesuarları hakkında videolarımız yok. Birçok kategoride videomuz var. Lütfen video oynatma listemizi ziyaret edin. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Like verirseniz seviniriz dostlar. Vermezseniz de canınız sağ olsun. Abone olursanız çok seviniriz. Olmazsanız da canınız sağ olsun dostlar. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyoruz. Bir tetikleyip öyle bitirelim isterseniz. Röle güzel arkadaşlar ya. Vallahi hoş. İyi seyirler.